Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Tahsinson. Bugün sizlerle birlikte kulübümüzdeki arkadaşlarımızla dostluk karşılaşmasındayız. Evet, onlar da çok seviyor. Sizler de katılabilirsiniz. Kulübümüzü şöyle bir göstereyim arkadaşlar. Kulübümüz arkadaşlar, gördüğünüz gibi Tahsinson T V seksen kişiden oluşuyoruz. Yaklaşık yirmi kişiye daha ihtiyacımız var. Gereken kupa on bir bin kupa. Sizler de katılabilirsiniz arkadaşlar. Dedikten sonra e, hemen şöyle bir hazırımızı verelim. Bu arada çift hesaplaşma oynayacağız. Şu haritada oynayacağız. Arenada hayatta kal diyor. Güvenlik merkezi diyor. Hazırı verdik. Diğer arkadaşlarımızın da hazır vermesini bekliyoruz. Oyuna geçeceğiz arkadaşlar. Bu arada kutu açılım videolarını çok seviyorsunuz. Çok da beğeniyorsunuz. Ee, bunları çok çekmeye çalışıyorum arkadaşlar. Ee, daha sonraki süreçte e, bu e, çekilişle ilgili e, videoyu da videonun altına koyacağım. Nasıl katılmanız gerektiğiyle ilgili size e, göstermiş olacağım. Dedikten sonra hemen başladık bu arada. E, Golem'le birlikte oynuyorum. E, şu anda bir tane, tamam, bir tanemizi aldık. Şuradan hemen ikincisini doğru alalım. E, herkes de oynamaya gayret göstereceğim. Bakalım neler yapacağız. İki, iki, iki tane yükümüz var. Bakalım. Oo, şimdi bak burada, burada bir tane bot var. Botu alırım ama kaçarım. Alırım ama kaçarım. Çünkü ah ah ah. Aldık kaçtık ama öldük. Aldık kaçtık ama öldük. Bu arada yükü de alamadık. Aa, kötü oldu bak. Kötü oldu. Kim birinci olduysa onunla oynuyorum. Şöyle Terminator gelmiş. Hoş gelmiş. İzle diyelim hemen. Diğer arkadaşlarım ne, ne alemdeymiş. Şöyle bir, bir tık arttıralım. Ee, ses çok fazla çıkıyor olabilir. Şöyle bir kısalım. Bu arada Enes Pro Enes Pro'nun altı tanesi var. altı yükü var. Kimin daha fazla yükü varmış? Bakalım şöyle bir. Evet, Facia'nın beş yükü var. Çift hesaplaşmada o Facia gitti sanırım. Sosijopi evet aldı. altı oldu onun da. Bu arada beş sekiz tane var Enes Pro'nun. Enes Pro'nun takımı botla birlikte takım oluşmuş. Ha, bot öldü. Furkan'ın altı tane var. Furkan Furkan Baba'nın. Sosijopi onun da altı tane var ama farklı takımdalar. Fenerbahçe onun daha yeni doğdu. Oo, dokuz tane bu arada Enes Pro saldırıya geçti. Arkadan doğru gelirken ooo Sosijopi bota doğru saldırdı hemen. Bu arada Enes Pro'nun on tane var. Sosijopi ne yapacak? Ortaya aldılar. Hani alan olarak Sosijopi şu anda üstün gibi duruyor ama Facia ile Furkan Baba da boş değil gibi, iki tane var.
Burada bakalım ne olacak. Fenerbahçe ile birlikte o Sosyopi derken kaçtı hemen Sosyopi. Furkan Baba'yı aldı ve hesaplaşma vakti. Şu anda Enes Pro'nun on tane var. Fenerbahçe'nin dört tane var. Sosyopi'nin on bir tane var. Sosyopi kazanacak mı? Derken ooo tek başına iki karakteri birden aldı ve tebrik ediyorum Sosyopi'yi. Sosyopi ile birlikte olacağım. Taraf değiştir, değiştir diyelim. Diğer bir Sosyopi de geldi. Ee, aa, bu arada şu şeyi değiştirelim. Ee, Edgar'ı değiştirelim. Edgar'ın yerine şöyle bir sağlam bir adam alalım abi. Kim alalım? Rosa'yı alalım ha. Tamam, Rosa, Rosa iyi gider diye düşünüyorum. Rosa'yı alalım. Herkesle oynayacağım zaten. Herkesle bir kez oynasak videomuzda çok çok uzamadan bitirmiş oluruz artık. Şimdi ilk baş Sosyopi ile birlikte oynayalım. Bakalım Edgar'la ne yapacağız? O da Edgar'ı almış. Bakalım. Şöyle o yakındayız. Şuradan hemen bir tanemizi alalım. Bir tanemizi aldık mıydı? Sorun kalmayacaktır. Derken abi burada saldırma ama. Bak. Tamam, ben, ben onu aldım, güzel. Bunu da alacağım. Şunu da aldım. Çok güzel. Abi gel buraya. Gel buraya. Oo, ikisini birden. İkisini birden aldım. Bir anda ikisini birden. Aa, bizim adam öldü. Bizim adam öldü, bu sıkıntı. Kaç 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 kaç. dokuz tane var. Tamam. dokuz tane var. Şöyle birazcık kendimize gelelim. Sosyopi öldü. Şuradan ben bir aralara bir girmeye çalışayım. Edgar buradaydı. Kaçtı. Tamam. Sosyopi geldi aramıza. Ee, şöyle bir. O Amber var bu arada. Şöyle Furkan Baba'yla. Furkan Baba gel buraya. Furkan Baba'yı aldık. Amber beni... Abi ne yapıyorsun Amber? Yok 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 yok. Sana saldırmadım, yok. Sana saldırmadım, ben kaçtım abi. Diğer Sosyopi ile birlikte ben buradan kaçayım abi. Bu, bu bizi yiyecek yoksa. Bu bizi yiyecek. Kaçalım abi. O Amber falan geldi ama Furkan Baba ile birlikte. Bu arada bizim adam ölecek gibi Sosyopi derken abi ben şuradan biraz cam, cam basmam gerekiyor. Canım kalmadı. Abi burada sıkıştık ya. Sıkıştık, inanılmaz ya. İnanılmaz, orada nasıl sıkıştık ya. Sıkıntı. Amber'e saldır. Saldır. Aa, yüz, iki yüz on bir canı kaldı Amber'in. Öldürse var ya beş tane falan. Yani yük düşecekti. Çok çok iyi olacak derken bu arada diğer bir Sosyopi ve Enes Pro ile birlikte çok iyi gidiyorlar. Şu anda altıya beş var diye. Aa, Furkan Baba'nın yedi tane var bu arada. Furkan Baba da gayet iyi oynuyor. Şöyle bir bakalım. Terminator.
Terminator gidiyor. Şuradan bir. Oo, orada Tara'yı aldı. Oo, alan dışına da attı. Furkan Furkan Yaman sekiz yüklü adamı öldürdü, on iki. Abi bakalım. Yani B'nin ne yapacağı hiç belli olmaz. Bir anda canı ooo üç bin beş yüze kadar düşürdü. Bu arada orada ne yapacak derken bir orada ooo ama Furkan Baba gerçekten iyi oynuyor ve ağlama dedi. Çok iyi bir galibiyet aldı. Furkan Baba neredesin Furkan Baba? Furkan Baba ile oynuyoruz şimdi. Bunda kimi alalım? Şöyle değiştirelim. Max'i falan mı alsam ya? El Primo'yu alacağım. Tanklardan gideceğiz abi. Diğer arkadaşımızın savaştan çıkmasını bekliyoruz. Şöyle bir ee, diğer bu arada kimler? Tamam, okey. Diğer arkadaşlarımızın şuradan şu arkadaşımızı atalım artık. Şöyle bir hazır verelim. Diğer arkadaşlarımız da hazır versin. Diğer oyuna geçmek istiyoruz. Bu arada efsanevi çıkardık. O videonun, o videoyu da yine şeyi koyarım. Ee, videonun altında açıklamalarda bulabilirsiniz arkadaşlar. Mükemmel altı tane mega kutu açtım ve efsanevi çıktı arkadaşlar. Onu da izleyebilirsiniz diyorum. Hemen hazır ol diyelim. Şuradan durduralım. Evet, yeni oyun başlıyor. Çift hesaplaşmada Edgar var bu arada. Şuradan hemen sol taraftakini alacağım ben. Abi Edgar sen şu sağ taraftakini al. Furkan Baba oyunda değil mi? A F K taklidi yapıyor sanırım. A F K mısın abi? Ben şunu alayım ama. Sen A F K'san dahi seni korurum ben. Edgar gel. üç tane olsan da saldırırım sana, gel. Abi dört tane olursa sıkıntı. üç tane olur. Oo, golemle Fenerbahçe bu arada. Abi kaç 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 kaç. Kaç bu arada. Golem beş tane var burada. Buradan çıkamayız abi. Biz bizim gidelim şuradan. Yavaştan gidelim. Aa, diyoruz. Biz de şöyle yapalım. Al. Hayır. Hayır diyoruz. Hayır. O zaman hayır dedikten sonra hemen. Oo, burada bir kavga var derken bir tane takım gitti. Gel buraya gel. Şöyle bir abi bur- burası sıkıntı. Burası sıkıntı. Burası sıkıntı. Abi burası sıkıntı. Ne yazık ki sıkıntı. Golemi izleyelim. Bakalım kim kazanacak. Herkes oynuyoruz zaten. Fenerbahçe eğer Golem'in takımı kazanırsa Fenerbahçe ile oynarız. Diğer takımlardan bir tanesi kazanırsa Fenerbahçe'nin bu arada dokuz tane var. Oo, oo, dört, oo öldü. Fenerbahçe orada öldü.
Onu yedi. O Sosijopi de öldü. Bu arada Tomar'ın sekiz tane var. Tomar yedi yüz elli üçün. yedişer tane var. P S G Mami ile Terminator elli dört'ün. Golem geldi bu arada. Terminator aldı. on tane oldu onun da. Abi inanılmaz maçlar dönüyor ya. İnanılmaz. Sizler de katılabilirsiniz arkadaşlar. Kanala abone olmayı ve videolara like atmayı unutmayın. Şöyle bir. Abi burada inanılmaz kavgalar dönüyor. Ne olacak bakalım. Tomar'ın sekiz tane var. Golem'in dokuz tane var. P S G Mami'nin on tane var. Kim kazanacak çok merak ediyorum derken Sosijopi öldü oradan. Fenerbahçe hemen aldı. on oldu bu arada Golem'in de. Tomar bu arada Tomar saklanıyor. Tomar çıktı ama Fenerbahçe'de kaçtı o sırada. Derken Golem abi inanılmaz, inanılmaz bir şekilde öldürdü. Abi Golem orada derken Golem'i öldürmediler. Oo tamam aldı, on altı oldu. Sosijopi ile birlikte Sosijopi Sosijopi'yi de aldı. Derken burada bir kavga falan var, bir şeyler var. Golem ve Fenerbahçe maçın adamı oluyor. Tebrik ediyorum onları da. Hemen Fenerbahçe ile oynayalım. Diğer bir ee, oyuncumuzu seçelim biz de şöyle bir. Spike ya da Sandy'yi seçelim. Sandy'yi seçelim. Sandy ile oynayalım. Şöyle bir. Diğer arkadaşlarımızın da hazır olmasını bekleyelim şimdi. Evet arkadaşlar, yeni bölümle birlikteyim. Sizlerle birlikte hemen şöyle bir şunu alalım abi. Bu Sandy ile en azından bu işi tamamlayacağız. Fenerbahçe burada iki tane ile birlikte saldırıyor. Burada bir golem var sanırım. Botmuş bu arada. Abi vurma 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 vurma. Ben kaçtım kaçtım tamam. Canım yok canım yok canım yok ya. Abi inanılmaz ya. İnanılmaz. Orada ne yapıyor o ya? İnanılmaz ya orada. Arada kaldık. İki arada bir derede kaldık. Adeta iki arada bir derede kaldık yani. Bugün ne oldu ya anlamadım. Oo bu arada Sosijop'in beş tane var. yedi oldu. Tomar yedi yüz elli üç ile birlikte. Golem'in beş tane var. Bakalım kim kazanacak? P S G Mami. P S G Mami ile birlikte bir olalım bakalım. Yani o da iyi oynuyor gibi gözüküyor şu anda. Acaba bizim takımımız nasıl çı-, bir iş çıkartacak? Beşer tane var bu arada. Tomar sekiz tane var Tomar'da. Sosijopi yeniden doğdu. Bot bir ve Berkay. Oo bu arada yediye iki oldu. Bot bir de bastırıyor ama Tek başına ne yapacağını bilmiyorum. Evet, bu arada doğdu. Sosijopi. dokuz alır mı? Aldı. Aldı. Oo, üçüncü oldu. Abi P S G ne yapacak? on bir altı yani. Berkay da geldi. Şöyle Terminator. Terminator gitti. P S G'nin yedi tane oldu derken Amber'la birlikte saldırıyor. Amber aldı. Oo, golem, golem, golem. Berkay'la birlikte oynayalım golemin. Şu anda hemen şöyle bir Berkay'la oynayalım bunda da. Bunda Sandy'yi değil de Sandy'yi de değiştirelim. Ee, kim alalım? Gale alalım ya. Gale alalım aynen. Hemen şöyle bir hazır verelim. Diğer arkadaşlarımızın da hazır vermesini bekleyelim. Evet, yeni bir oyunla birlikteyim. Bunu da Berkay'la birlikte oynuyorum. Berkay ne yapacak? Amber almış. Bu arada Gale aldım ben de. Şöyle bir gidelim. Bir tane yükümüz oldu. Tamam, güzel. Amber'ı ben de çok istiyorum da çıkmıyor ne yazık ki. Bakalım ne olacak. Abi Fenerbahçe ne yapıyorsun? Oo, birisini öldürdük bu arada. Şuradan. Şuradan bir alalım bunu. üç olduk bu arada. Kaçalım. Abi kaç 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 kaç. Burada Sosijopi var. Şöyle faciayı vurur muyuz? Vurduk ama boşa vurduk. dört tane var. Nani, Nani var bu arada. Oo, bayağı vuruyor. Amber bayağı vuruyor abi. İnanılmaz ya, inanılmaz ya. Nani tek vurdu, tek attı ya. Yine iki kişinin arasında kaldık ya. yedi olduk bu arada. yedi olmuş facia. Şöyle Berkay. Berkay üç saniye var. Geliyorum kardeşim benim ya. Şöyle bir şuradan bir vurur muyuz? Vuramadık. Abi yedi tane var sende. yedi tane var, sen beni yersin. Abi burada inanılmaz ya. Biri gidiyor, diğeri başlıyor ya. Berkay kaçıyor ama ne yapacak bilmiyorum. dört tane takım kaldı. O da güzel oynuyor bak. Burada savunmasını yapabilmek de aslında zor bir hareket. Sürekli ooo yüz bir can, yüz sekiz canı kaldı. Hayır hayır. Abi çok fazla vuruyor ya. Çok fazla vuruyor facia. Facia çok fazla vurdu. Şöyle bir bakalım, facia ile oynayalım. Diğer maçta da. Şöyle bakalım kime ne olmuş. üç tane takım var hala. P S G Mami. Bu onun da tek tek kalmış yükü. Golem'in altı, Sosijop'in on bir yani ölmez yani. on bir yüklü adam da ölmez yani. Dedik ama öldü mü diyecektik. O tek çekti.
Aa, şurada Terminatörle savaşıyor. Terminatör vay. Terminatör de iyi bir şekilde finale kaldı. Şöyle bir abi oradan çıkamaz artık ya. on dört yüklü yani. Aa, sosu saldırsa alabilirdi. Aa, öldü mü? Öldü. Oo, on dört yüklü adam öldü. Aa, aldı aldı aldı. on dokuz. Abi alabilir, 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 alabilir. Abi inanılmaz. Oha! on dokuz yüklü adamı iki yüklü adam öldürdü. on dokuz yüklü adamı iki yüklü adam öldürdü. Hemen P S G Mami mükemmel oynadı yani. Orada yani on dokuz yüklü adamı iki yüklü adam öldürdü. Yani mükemmel ya. Şöyle Daryl'ı alacağım bunda. Daryl'la oynayalım. Abi yani mükemmel bir hareketti ya. Şöyle bir bakalım. Hemen şunu alalım. Hemen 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 hemen. Bir tane bir tanedir. Hemen. Tamam, bunu da aldım. Gidelim. Tamam, şöyle yapalım. P S G Mami ile birlikte oynuyoruz. Abi şuraya doğru gidelim. Şurada bir tane var. Golem. Abi bak ben sana saldırmıyorum. Abi şunu almamız gerekiyor. Tamam, bunu aldık. Kaç. Burada birileri var. Birileri var. He tamam. Abi donma burada. Burada donma. Bu arada Crow atlarsa üzerimize <laughs> çok fena şeyler olabilir. Ölebiliriz yani. Tamam. Burada hareket yaptı. Biz de yapalım. Tamam. P S G Mami ile birlikte. Bu arada Sosijopin'in üç tanesi var. Şurada gel Furkan. Gel Furkan. Furkan. Furkan neredesin? Şöyle bir geçebilir miyiz? Üzülüyor Mami. Öldüremedik gitti diyor. Derken şöyle bir hareket yapayım dedim. Ve hala beş tane takım var bu arada. Abi şunlara, şunlara mı saldırsak? Berkay bu arada saldırıyor. Arada kaldı. Ya Furkan Baba'yı alalım abi. Gel. Gel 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 gel. Furkan Baba'yı alalım orada. Abi inanılmaz ya. Niye oraya götürüyorsun bizi? Ayıp etmedin mi şimdi Gale? Biz sana karıştık mı orada? Şurada, şurada takılıyordun sen. Abi çok fazla vurdu. Bu arada Gale Terminatörle birlikte gidiyor. Ben şuraya doğru... O on bir. Kaç kaç kaç. on bir. on bir. Kaç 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 kaç. Abi kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. elli iki. Hayır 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 hayır. on bir yüklü adam öldürdü ya. Kaç kaç Mami kaç. Mami kaç. Mami kaç. <laughs> Abi adama doğru gittik ama olmadı. Şöyle bir izleyelim. Sonra bir tane daha oy-, oynayalım. Ondan sonra da videonun sonuna gelelim. Ar-, Yani diğer oynayamadığım arkadaşlardan da özür dilerim. Daha sonraki yarın, yarın onlarla da oynayacağım. Ee, çünkü videonun uzunluğu çok fazla uzun olmasını da istemiyorum. Yüklemede çok büyük sıkıntılarla karşılaşıyorum çünkü. Ee, onlardan da özür diliyorum şu anda. Ee, bir kişiyle daha oynayalım. Kimle oynayalım bunda da? Terminator'la oynayalım. Finale kaldı çünkü. Zaten bir de onunla, onunla da oynayalım. Ee, diğer arkadaşlarımıza da artık, e, daha sonraki günlerde oynarız. Onlardan da özür dili-, diliyorum buradan. Hemen şöyle bir hazırım verdim. Bu arada Daryl aldım ama Daryl almayayım ya, dur. Daryl almayayım. Bunu da Crow'u alalım, evet. Evet, Crow'la oynayalım bunda da, evet, tamam. Şimdi hemen şuradan. Abi şuradan alalım ya. Şurada bir tane gördüm ben. Şunu alalım. Tamam, bu bir tane. Bir birdir. Tamam, okey. Abi burada neler oluyor? Şöyle bir bu bizim. Tamam, bu bizim. Bot da bizim. Bot alabilir miyiz acaba? Bot ne yapıyorsun abi? Gel. Abi gitme oraya ya. Bizim yanımıza gel bot. Golem ne yapıyorsun? Golem üzülüyordu. Şöyle biz de s-, şöyle yapalım. Şansın yok. Şansı. Aa, burada şey varmış. Yük varmış. Yükü alalım. Şu yükü alalım bir. Hop. Kaçtım. Abi kaçtım da. Tam ultim doldu. Şimdi birisinin üzerine atlayabilirim. Ama küçük küçük bir adamın üzerine atlayalım yani. Şöyle bir atlayalım. Abi vurmamız gerekiyor seni ama. Seni vurmamız gerekiyor bizim. Abi öldüm ya. İnanılmaz ya. İnanılmaz. Öldü, bizim adam da öldü. Alamadı. Neyse, sağlık olsun. Son diğer arkadaşlarımızı da bir izleyelim. Bakalım neler oluyormuş. Şöyle bir izleyelim. Tamam, okey. Botu aldık. Botu aldı burada. Sosyojopi ile bu arada Furkan Baba'yı izliyorum. Diğer tarafta P S G Mami sekiz tanesi var. Berkay'ın da altı tanesi var. Az değilmiş. Golem orada yapacak çok fazla bir şey yoktu ne yazık ki. Ee, bu arada ooo, Amber'la oynayan Berkay mükemmel bir win aldı. Evet arkadaşlar, tebrik ediyorum. Gerçekten güzel oynuyorsunuz. Diğer oynayamadığım arkadaşlardan özür diliyorum. Onlarla da yarın oynarım inşallah. Çünkü videonun uzunluğu çok fazla uzun oluyor. Evet arkadaşlar, videoyu izlediyseniz like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Şöyle kulübümüzü tekrardan gösterelim. Sizler de katılabilirsiniz. seksen bir kişi olmuşuz bu arada. Dedikten sonra bay bay.